Merhabalar, SolidWorks'te bir profil tanımlaması yapacağız. Profillerle çalışmanın güzel tarafı da kendi tasarlamış olduğunuz profilleri SolidWorks arayüzüne tanımlayabiliyorsunuz. Biz de ilk başta SolidWorks arayüzünde biz bu işlemi yapacağız. Ardından da herhangi bir şekilde işte AutoCAD'den ya da diğer CAD programlarından bunu nasıl yapabileceğinizi de göstereceğim. Yeni bir çizim yapıyorum. Yeni bir parça çizimine girdim. Sadece sketch çizimi yapacağım. Herhangi bir düzleme geldim, çizim dedim ve buraya basit bir profil çizimi yapıyorum. Örneğin bunun eni 50 olsun, yüksekliği 40 olsun. Bu şekilde bir profilimiz var. Hatta şu kenarlarında da bir radyüs diyelim. Tam şu köşeleri çok küçük bir radyüs olsun. Böyle radyüs dedik ve şunları içeri doğru offsetleyelim. Et kalınlığı 2 mm olsun. Geldim, tıkladım, içeri doğru bunu offsetledim. Güzel çizimimiz bu. Bunu kaydedeceğim. Ancak kaydetmeden önce kritik noktalara noktalar koyacağım. Çünkü bu noktalar profilleri oluşturan herhangi bir modelleme yaptığınızda çok fazla işinize yarayacak hizalama konusunda. Örneğin bu noktaya, şu noktaya, şuralara, kritik görmüş olduğum noktalara gelip birer nokta ekliyorum. Hatta şu tam birleşim yerlerini de ekleyelim. Bakın şuraya da ekledik. Şuraya ve son olarak buraya. Yani dilediğiniz yere ekleyebilirsiniz. Önemli olan sizin kritik gördüğünüz yer ve hatta tam şu merkeze dahi koyabilirsiniz. Ola ki merkeze taşımak isteyebilirsiniz. Geldim. Tam da bu noktaya bir noktacık daha ekledim. Çizimim hazır olduğuna göre okeyliyorum ve çizimimi bitirdim. Şimdi yapmam gereken dosya, farklı kaydet, masa üstüne kayıt türü olarak şuradaki hemen ikinci sırada yer alan Live with Part olarak kaydetmek kütüphaneye. Kaydet dediğimde karşınıza bir uyarı geliyor. Burası önemli. Burada evet demeyeceksiniz arkadaşlar. Uyarıya hayır demeniz gerekiyor. Hayır dedikten sonra işlemimiz halen bitmedi. Şuradaki görmüş olduğunuz çizimin üstüne gidiyorsunuz. Sağ klik, arşive ekle dediğinizde bakın şurada bir L harfini görmüş oldunuz. Artık bu sizin için hazır anlamına geliyor. Geldim, kaydettim. Şimdi yapmam gereken SolidWorks'ün kayıtlı olmuş olduğu klasör dizine gidip kütüphanenin içerisine şu çizimi olduğu gibi kopyalayıp yapıştırmak. Bunun için de uygun dosya yolu hemen şu aşağıda yazdığım dosya yoluna gitmeniz gerekiyor. Bilgisayarım C klasörü, C'den Program Files'a, SolidWorks Corp, SolidWorks Language ve Turkish klasörünü ziyaret edin. Buradaki Weldment Profiles'e tıklayacaksınız. Burada hangisini istiyorsanız, inç mi ISO mu, genellikle Türkiye'de ISO tercih ediliyor. Buraya gelip sağ klik yeni klasör dedikten sonra buraya ister firma isminizi ister kendi adınızı yazabilirsiniz. Ben buraya Mustafa DELİCEOĞLU'nun MD'sini yazacağım. Buraya geldim, klasör oluşturdum. Şimdi şu şekilde küçültüyorum. Yapmış olduğum çizimi Şuradaki çizimi Ctrl C klasörün içine girip Ctrl V yaparak devam diyorum ve içine yapıştırıyorum. Yapmam gereken bu. Şimdi geldim, klasörü kapattım. Çalışmayı açıyorum. Yeni bir çizim yaparak herhangi bir tasarım yapacağım şimdi. Geldim. Çizime gittikten sonra yeni bir çizim diyorum. Çok basit bir çizimle olacak dediğim gibi. Şöyle bir hafiften bir çevirelim. Tab'a bastım YZ, tab'a bastım ZX oldu. Şöyle aşağıda basit bir tasarım yapalım. Şöyle bir şey gelsin profilimiz. Escape'e bastım, çıktım. Şu ölçüsü 400 olsun. Şurası 500 olsun ve şurası da 600 olsun arkadaşlar. Böyle bir çizimimiz olsun. Çizimi tamamladığım için çizimi okeyliyorum. Şimdi profillere gittikten sonra profil oluştur diyorum. Yapmam gereken, evet ISO'nun içine kaydetmiştim. Tip olarak da MD klasörü oluşturmuştum. Boyutumuzda Part 2'yi de hatırlıyorsunuz. Şimdi gidip sadece tıklıyorum. Bu birinci profilim, şu ikinci profilim, şu üçüncü profilim ve de şu dördüncü profilim arkadaşlar, görüyorsunuz. Profili de karşınıza vermiş oldum.